Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Dr. Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Kriptrade.com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar, bütün piyasanın, bütün riskli varlıkların beklediği tarım dışı istihdam verisi gelecek bugün. Malumunuz hem büyüme revizyonuyla hem istihdam verisindeki iyi seyirle beraber Fed'in eli bir nebze daha güçlendi diye dile getirmiştik. Şimdi bugün açıklanacak veri, dünkü mesela işsizlik maaşı başvuruları verisi de beklentiden iyi geldi. Hal böyle olunca tabii bugünkü verinin de biraz daha hani beklentilerden iyi gelme ihtimali arttı diyebiliriz. İyi geldiği durumda ise her ne kadar Bitcoin işte 19.5-20 seviyelerinde seyrediyor olsa da, yani bu 19-20 destek bölgesinde tutunabiliyor olsa da iyi gelmesi halinde ise düşüşün hızlanma potansiyeli oldukça yüksek. Şuna bir kere daha dikkatinizi çekeyim arkadaşlar. Yani piyasada şimdi sosyal medyada baktığınızda birçok insan hani olası risklerle ilgili çok fazla hani konuşmuyor yani açıkçası. Mt. Gox'un haberini yapmıştık. Yani işte da açılan davaları söyledik, regülasyonları söyledik. Fakat bunların hani çok fazla böyle ne sosyal medyada ne de işte haber kanallarında çok yer bulduğunu görmüyoruz. O yüzden hani bu piyasanın %51'inin manipülatif olduğunu unutmayın. Biz sadece %49'luk kısmını anlatabiliyoruz. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Yani kimileri işte ya burada tutunuyor, buradan devam edecek diye de konuşuyor olabilir. Ama hani bunlara çok da inanmamak lazım. Daha böyle dengeli, objektif ve rasyonel bakmak gerekiyor. Riskleri iyi hesaplamak gerekiyor. Şimdi Bitcoin arzına baktığımızda dün mesela azalttılar arkadaşlar fiyatı yukarıda tutmak adına. Sabah itibariyle 4071 adetlik bir artış var. Bu da fiyatı aşağı doğru baskılayan bir faktör. Talebe baktığımızda işte dün 20'ye düşmüştük. Bugün tekrar 25'e çıkardılar dünkü fiyat hareketiyle beraber. Opsiyonlara baktığımızda ise arkadaşlar bakın buralar çok tehlikeli yani. Durum pek öyle iç açıcı değil. Ve bu birçok vadeye yazılan all expirations gördüğünüz gibi bütün vadelere yazılan son 24 saatteki opsiyonlar ve ağırlıklı olarak put tarafına yazılıyor ve alt seviyelere yazılıyor. Bu önemli yani, ona o yüzden dikkat etmekte fayda var. Şimdi bugün için arkadaşlar biz eğer bu 19 seviyesine kırabilirsek, kırarsa yani öyle diyeyim, kırabilirsek değil de kırdığı durumda yarın için baktığımızda arkadaşlar görüyorsunuz yani 16'lara kadar yolu var gibi bir durum var. O yüzden yani çok böyle temkinli ve dikkatli yaklaşmak önemli. Hızlıca da birkaç tane coin'den bahsedeceğim arkadaşlar. TLM için 0.43 desteği, yukarıda 0.47 direnci arkadaşlar.
Tron'a geldiğimizde 1.13 destek, 1.17.88 direnç. TWT için 16.86 destek, 19.48 direnç. UMA için 47 destek, 51.6 direnç. VET için arkadaşlar 0.43 destek, yukarıda 0.45 56 direnç. Waves için 80 destek, 88.7 direnç. XLM için arkadaşlar 1.90 hatta 1.91 destek, yukarıda 1.90 1.946 direnci. Ripple için 5.97 destek, yukarıda 6.16 hatta 6.17 diyebiliriz direnci. XTZ için arkadaşlar 27.21 destek, yukarıda ise 28.75 direnç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.